Bir insanın ölümü Allah tarafından önceden belirtildiğine göre, yani nasıl ve ne zaman öleceği belirtildiğine göre, öldüren kimse neden bundan sorumlu tutuluyor deniyor. Bu da yine bir bakıma kaderle alakalı bir şeydir. İnsanın ölümünün, ecelinin belirli olması, takdir edilmiş olması ve bir şahsın onu öldürmekle mesul olması meselesi kaderin manasını anlamaya bağlıdır. Bunu birkaç defa arz ettim. Şu kıstası elde tutmak lazım. Allah Celle Celaluhu insanların iradesini hesaba katmadan, onlara ehemmiyet vermeden yaptığı bir takdir yoktur. Sen iradeni ne istikamette kullanacaksın? İraden bir çekirdek olarak hesaba katılarak onun üzerine terettüp eden ahkamı Allah Celle Celaluhu yazıyor. İşte kader budur. Yani birisi birisini öldürüyor. O öldürecek adamın silah atması, iradesini o istikamette kullanması hesaba katılarak onun silah atmasının bir eseri olarak o iş üzerine terettüp eden öbür adamın ölmesini takdir ediyor Allah Celle Celaluhu. Sen o adamı, yani öldüreni, silah atanı devreden çıkardığın zaman öbürünün ölümünü takdir edemezsin zaten. Sebep müsebbep bunların ikisi bir hadisenin iki yüzüdür. İki yüzüdür. Ben olmasam çocuğum olur mu, hanım olmasa çocuk olur mu falan gibi bir şey oluyor bu. Sebep müsebbep tek hadisenin iki yüzünden ibarettir. Sebebi ayrı bir şey, müsebbebi ayrı bir şey değil. Her ikisine kader birden taalluk ediyor. Ve ilmi ilahi muhit olduğundan böyle oluyor. Binaenaleyh ne derdi? Nasıl, ne zaman öleceğine göre öldüren kimse neden bunlardan sorumlu tutuluyor? Allah onun iradesine göre takdir eder. Fakat o iradesiyle o işi kesbettiğinden dolayı mesul olur. Şöyle çok basit bir şeyle misalle arz edeyim bunu. İrem Barajı aklıma geldi. O mazide Kur'an-ı Kerim'de Seylel Arimi dediği, eski sanayı bir baraj halinde verdiği sularla, kanallarla bağ bahçe cennet haline getiren o müthiş baraj. Rivayete nazaran Kur'an onu anlatmıyor. Allah Celle Celaluhu ben onu yıktım diyor Kur'an'da. Bir fare musallat olmuş, bir delik açmış. Ve sonra o koskoca baraj yıkılıvermiş, gümlemiş gitmiş. Esasen sebep çok cüz'idir. Fakat bu sebebe terettüp eden şey çok büyüktür. Bu ikisinin arasında bir münasebet, uygunluk yoktur. Yani terazinin iki kefesi birbirine denk değildir. Bunu sık sık tekrar ettiğim bir şeyle arz edeyim. Sebep netice münasebeti veya illet malul münasebeti yoktur bunda. Bununla beraber bu olmuştur Allah'ın kanunu. Allah bazen çok küçük şeyler üzerinde büyük şeyleri yaratır. Aynen bunun gibi. İnsanın küçük bir meseleye mübaşereti bazen çok büyük bir sebep netice ile çok büyük bir malulle o insanı karşı karşıya getirir. Mesela sana demiştir ki Allah Celle Celaluhu, sen af buyurun meyhanenin önünden geçerken sakın bakma. Bakarsan seni oraya sokarım ben.
Bakmakla meyhaneye girme arasında bir münasebet yok gibi geliyor. Fakat Allah bu kanunu buna bağlamışsa, yani senin bakmana girmeni bağlamışsa, geçerken sen de bakıverdin, Allah göstermesin, ocaklarınızdan uzak etsin. Ve sokuverdi Allah oraya. Cenab-ı Hakk'a karşı taadda suretinde kalkıp, beni niye buraya soktun yani? Ben girmek istemiyordum ama ittin girdim buraya. Ben sana baştan demiştim ki bakma oraya, sokarım. Şimdi sen baktığından ötürü mesul müsün değil misin? Az dahi olsa elinde bir şey var mı yok mu? Ve Cenab-ı Hakk'ın icraatı bu senin az şeyine bağlı mı değil mi? Binaenaleyh silahı atan ve onu vuran bir insan Allah takdir etse bile bu işe sebebiyet vermiş midir değil midir? Zaten onun atması vurması sebep olarak bahis mevzu olmasaydı onun atmasına bağlı bir ölüm de takdir edilmeyecekti esasen. Bilemiyoruz yani biz ne olacağını. Dikkat ediyor musunuz? Mesele belki çok basit haddi zatında ama fakat insan derinleştirdi mi kendi kendine anlamaz hale getirir, anlaşılmaz hale getirir.